Merhaba arkadaşlar, Red Ball 4 videoma hoş geldiniz. 3. karanlık fabrikadayız arkadaşlar. 31. seviyede speedrun'dan devam ediyoruz. Hızlı olmaya çalışıyoruz biliyorsunuz ki speedrun'larda. Videomuza 1000 like atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ve hemen Red Ball'umuzu yuvarlamaya başlıyoruz arkadaşlarım. Hiç oyalanmayacağım. Evet, hiç oyalanmayacağım dediğim andan itibaren Selamicik oyalanmaya başladı. Buradan uçalım ve hadi be. Abi kıl payı gümüşe geçti. Görüyor musunuz şu şansı arkadaşlar? En başta oyalanmasaydık aslında buraya altına geçerdik. Bir de biliyorsunuz ki Selam biraz altın saat manyağı olduğu için altında geçmeye çalışıyor her tarafa. Ve şu an gayet iyi geçtik arkadaşlar. Bunu bekleyeceğiz ve yardıracağız hemen anında. Tamam, burayı da altında geçemedik. Geçemedik. Aga be, geçtim zannettim, çok heyecanlanmıştım arkadaşlar. Niye geçemedim onu da bilmiyorum. Bence gayet iyi gidiyoruz. Kankam kankam sen böyle ayıp edersen geçemeyiz tabii ki. Değil mi? Değil, evet. Yardır yardır Selamicik. Durmak yok. Durmak yok, yola devam. Ama bak bu lazer yüzünden de biraz arkadaşlar. Yani yardırdım. Haydi haydi haydi. Oh be oh be, süre iyileşti. Teşekkür ediyorum. Selam sayesinde kime teşekkür ediyorum ki? Sayesinde oh. Mükemmel Selami. Haya böyle düşersin Selami. Dikkat etmekte yarar var kardeşim. Of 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 of. Lazer birader, lazer birader. Çekil kankam benim. Kankam benim, çekil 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 çekil. Ve burayı da altınla kıl payı geçtik arkadaşlarım. Burada daha önceden bir speedrun gerçekleştirmiştim, hatırlıyorum. 15 saniyede geçme görevi vardı. Orada bir speedrun gerçekleştirmiştim. Taktiği hatırlıyorum arkadaşlar. Sağ üst köşelerine vuracağız. Şu canavarların bunun sağ üst köşesine, bunun sağ üst köşesine vurup bir an önce buraya geçiyoruz. Burada da tabii ki zıplayarak gitmem gerekiyordu. Burada da lazerden şöyle şöyle kaçmam gerekiyordu. Yapacağız yapacağız, sorun değil. Gerilmeye gerek yok, sinirlenmeye hiç gerek yok Selamicik. Köşelerine zıplayamadım. Başarabilseydim güzel olurdu. Şurayı bir an önce atlatalım arkadaşlarım. Aga be, yine köşelerine denk getiremedim. Haya diye ağlamaya başladı yine bizim kardeşimiz. Hadi hadi. Abi ikinciyi nasıl denk getiremiyorum? Nasıl selam selam niye yapamıyorsun Selamcık? Aga be aga be. Bak birader kardeşim, obala. Obala, tamam, burası tamam, burası tamam. Burada da zıplayarak taktiğimiz bu arkadaşlar. Of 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 of, lazeri de iyi denk geldik. Ve arkadaşlarım burayı da altında geçtik şu an. Mükemmel, müthiş, efsane bir hızla, efsane bir hızla gidiyorum arkadaşlar. Yok böyle bir hız ya, yok böyle bir hız Selamicik ya. Yardır Selami, yardır Selami. Burayı da altında geçtik. Yalnız hiç zaman kaybetmeden çok efsane yardırmıyor muyum? Maşallah maşallah diyelim, nazar değmesin arkadaşlarım. Maşallah diyelim.
Ayıp ediyorsun. Ayıp ediyorsun. Yani burada nazarı bu değildir ya. Ayıp ediyor ya. Terbiyesiz adam ya. Terbiyesiz lazer. Burada terbiyesiz lazerlere yer yok, tamam mı? Şu lazer geldiği gibi yardıracağım arkadaşlar. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şuna vuralım. Ne yapacağım burada, ne yapacağım burada, <laughs> ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yoktu. Yani orada düşmekten başka çarem yoktu. Ve efsane geldim yine. Yine Selami efsanesi, yine efsanesi. Bu ne güzel efsanelik Selamicik. Şurada aga kıl payı. İlk başta aslında acele etmeye gerek yok. Çünkü bu lazeri her türlü bekleyeceğiz frenlerim. Şöyle ama burada yardırabiliriz. Tamam, burada güzel yardırdık. Hobala. Şunun köşesine vurdum. Burada da güzel yardırdım. Burayı da altında geçmiş bulunmaktayız arkadaşlarım. Seviye 36'ya geldik. Burada nasıl bir şey yapacağım acaba? Şöyle şuradan şuraya fırlayalım. Buradan efsane hızlarla. Efsane hızlarla. Evet, burayı da hatırlıyorum. Bence buraya da gayet hızlı gideceğim arkadaşlarım. Abi hiç takılmadan bitiriyorum. Hiç daha önce bu kadar mükemmel gitmemiştim. Gitme. Haydi bakalım. Şansım yaver gitti. Şansım yaver gitti. Çok güzel, çok güzel. Kankam bir çekilir misin? Kankam ayıp ediyorsun kankam ya. Kankam benim ya. Çok ayıp ettin ya. Aa, bütün zamanımı yedin bitirdin ya. Bana geldin gümüşü hediye ettin biraderciğim ya. Hadi be, altında ucu ucuna altında geçtim ya. Vay be Selami. Vay be Selami. Sen ne mükemmel bir kırmızı topsun kardeşim öyle. Tamam, buradan yardırıyorum arkadaşlar. Abi ben ne yapacağım? Nasıl yapacağım ben burada? Bu en sola kadar gelecek galiba. Gelebildiği yer burası. Abi beni beklesene. Ha tamam. Tamam tamam tamam. Bekledi. Bekliyormuş ya. Ne bu sinir Selami? <laughs> Güzel atladık. Güzel atladık. Yine efsanesin Selami. Yalnız 38'e geldik ya. Biz normal oynarken bile bu kadar hızlı gelemiyorduk arkadaşlar. Yani bu da işte Selami'nin taktiksel oynayışıdır arkadaşlar yani. Başka bir şey bunu açıklayamaz. Lütfen beni öldürme. Teşekkür ediyorum. Ne güzel laftan anlıyorsun sen. Lütfen beni öldürme dedim. Hemen sola yardırıyorum arkadaşlar. Hemen sağa yardırıyorum arkadaşlar. Hemen şuradan buraya. Hayır! Bunu bana yapamazsın. Aa, ben orada yine mükemmel bir zamanlama yapmam gerekiyor. Bu zamanlama yerlerini hiç sevmiyorum arkadaşlar. Yani hani emeğimle değil ki, ben orada zamanlama yapacağım, bekleyeceğim ya da şansa yani. Çok saçma. Onun için böyle yerlerden nefret ediyorum. Ama galiba geçiyorum. Galiba geçiyorum, galiba geçiyorum arkadaşlarım. Galiba, galiba, galiba. Ay zaten zaman yetmezdi. Eminim zaman yetmezdi arkadaşlar. Hemen şunu sol tarafa tekrar götürelim. Teşekkür ederim. Eyvallah biraderim. Sakın gitme, sakın gitme. Erkenden gitme. Hobala! Ve buna tutunduğum gibi, tutunduğum gibi, böyle uçtuğum gibi.
Aga çok güzel zamanlamıştım arkadaşlar ya. Vallahi çok kötü kaçırdık. Bu gelsin. Tamam bu geldi, bu geldi. Bence bu kadar mesafe bana yeter de artar arkadaşlarım. Yeter de artar arkadaşlar. Yeter de artar. Yeter de artar. Yeter de artar. <laughs> Ya hızımı almışken gidebilseydim var ya. Var ya Selami. Efsane şeyler yapardın da. İşte o hızını almışken gitmek çok önemli kardeşim. Kardeşim anlıyor musun beni kardeşim? Yine geldi, yine geldi efsane Selami yine. Durdurak bilmeden geçiyorum. Durdurak bilmeden geçiyorum. Bu sefer yaptım arkadaşlar. Bu sefer imkanı yok yapamamam ya. Ve tamamdır bu iş. Altınımızı aldık arkadaşlar. 39. Ölüyordum az daha. Ölüyordum, ölüyordum, ölüyordum. Of of of, şu yardırmaya bakar mısınız arkadaşlar? Ne oluyor? Ne yaptınız? Aga ne oluyor? Agam. Evet, o sonda dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Burada da şöyle yardırıyorum. Şuradan hemen diğerine geçiş yapmam lazım. Diğerine geçiş yapmam lazım. Aga be, kıl payı kaçırdım. Kıl payı kaçırdım. Pat, güzel patlatıyor. Demek ki o sonuncu da beklemek gerekiyor arkadaşlar. Burada bekleyeceğim. Sonra böyle yardıracağım. Böyle bunun üzerinden. Böyle tam burası güzel. Buradaki zamanlama çok güzel. Hay Allah'ım, hay Allah'ım. Bekle kardeşim, bekle kardeşim. Şöyle şöyle şöyle. Sonra buradan böyle yardırıyorsun. O öyle gelecek. Üzerime zıplamasana kardeşim. Üzerime niye zıplıyorsun? Ben senin üzerine zıplıyor muyum ya? Niye böyle bir şey yapıyorsun? Az daha da eziliyorduk ha. Kırmızı top şeyi pestili olacaktım arkadaşlar. Heh, o zıpladı. Ben de buradan diğerine geçtim. Kesin buradan da şurası yakındır. Ve buradan da altınımızı aldık. Bu ne be? 40'a geldim. Bir videoda kaç 10 tane bölüm geçtim arkadaşlarım ya. Belki 10'dan da fazla bölüm geçtim. Vallahi Selami hızına yetişemiyoruz be kardeşim. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz bol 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 like atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Başka Red Ball videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın.